Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu video sizin için, bu video 2023 için. Eğer ki 2023 yılının genel geçişlerini, dünyamız ve ülkemiz üzerindeki etkilerini merak ediyorsanız yukarıdaki linkten uzun versiyona ulaşabilirsiniz. Bu videoda direkt kendi burcunuzu ve önümüzdeki dönemlerde neler olacağını izleyebilirsiniz. Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm. 2023 yılı ateş eden bir yıl, ateş enerjisinin çok güçlü olduğu bir yıl. O yüzden size avantajları çok olacak. Ama yılın kendisi enteresan arkadaşlar. Çok fazla kapanış derecesi, bitişler, ne oluyor, ne bitiyorlar çok fazla var. Yine de bir oh be diyeceksiniz, rahatlayacaksınız. İki tane sebebimiz var burada. Birincisi 5 Şubat tarihinde burcunuzdaki dolunay ile beraber son 2,5 yılın işte kova akrep hattındaki tutulmaları, Satürn kova akrep boğa hattındaki tutulmaları, Satürn kova geçişleri falan, sizin bütün o sıkıştıran her türlü şeye bir böyle son verip resmen hani bir bıçak darbesiyle her şeyi böyle sonlandırdığınız, geride bıraktığınız bir enerjiye geçeceksiniz. Enteresan bir dolunay. Uranüs kareli, kariyeriniz, itibarınız, toplumdaki yeriniz, duruşunuz, evliliğiniz, bütün bunlarla ilgili sürüncemede olan veya çok sert köşelerden geçmiş ki Ağustos 2022, Kasım 2022 zor zamanlardı. Bütün bu süreçleri artık hani bir yere, bir anlama, bir şekle, şemale oturtma halidir aslında bu. Kendinizi seçeceksiniz, kendinizden yola çıkacaksınız. Çünkü Jüpiter Koç burcunda 2023'ün 16 Mayıs'ına kadar ilk 5, 4,5-5 ayı boyunca. Bu da aslında sizi hayallerinize gitmek, yeni girişimlerde bulunmak, ticari atılımlar, yeni eğitimler, yurt dışına taşınmak, bir sürü seyahatler, belki manevi anlamda sizi besleyecek konuların içine girip çıkmak gibi çok farklı alanlarda besleyecek. Dünya karmaşık olsa, ülkemiz karmaşık olsa dahi siz aslında kendinize bir risk alma, bir cesur davranma, yeni atılımlarda bulunma enerjisini bulacaksınız. 20 Şubat bu anlamda önemli. Akabinde zaten 20 Şubat sonrasında da, 5 Şubat bu arada önemli. 20 Şubat sonrasında da Venüs ve Jüpiter ikisi birlikte Koç burcunda hareket edecek. O yüzden böyle 20 Şubat artı bir 10-12 günlük evrede de mutlu, huzurlu, rahat, iyi ve keyifli olacağınızı düşünüyorum. Mart ayında, Mart'ın sonlarında Koç burcunda güzel bir yeni ay var yine. 0 dereceden 1 dereceden başlangıç enerjili bir yeni ay. Bu da sizi bütün bu hayalini kurduğunuz, yaptığınız konuşmalarla ilgili atılım yapmanızı sağlayacak, destekleyecek. Kiminiz kitap yazmak isteyecek, kiminiz yeniden üniversiteye başlayacak, kiminiz taşınmak isteyecek, kiminiz yeni bir şirket kurmak isteyecek. Yani bir atılım ve girişim enerjisi var bu sürecin içinde sevgili arkadaşlar. Bir diğer taraftan 16 Mayıs'tan sonra tabii ki Jüpiter Boğa burcuna geçiyor. 2024 Mayıs sonuna kadar bir senelik süre boyunca sizi toplumdaki görünüşünüz, yeriniz, duruşunuz anlamında destekliyor. Yani mesleki anlamda güçlenme evresi geliyor sevgili arkadaşlar. Bir atılım, bir güçlenme, yerinizi garanti etme, daha üst pozisyonlara geçme, yöneticilerden destek almak gibi çeşitli fırsatlarınız olacak. Bunun için de en güzel zaman dilimi aslında 28 Ekim tarihindeki tutulma olacak. Oraya gelmeden önce şunu hatırlatmak isterim ama bahar aylarında birincisi hani dedim ya 20 Şubat sonrası güzel bir evre diye. 7 Mart'ta Satürn Balık burcuna geçiyor. Sizin için ilişkilerle ilgili biraz rahatlama ve ferahlama dönemi artık sonunda başlıyor. Destek alamıyorum. Daha çok sadece eşim, dostumla olan ilişkim iniş çıkışlı değil. Bana destek olması gereken birçok kişi kapı duvar şeklinde ya da belki bir engel çıkartıyor karşıma şeklinde hissediyordunuz. Bu artık sonlanıyor. Sadece o geçiş esnasında hani Mart'ın ilk günleri falan biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü son derecedir, son bir sıkışıklık, son bir gol gelebilir gezegenden. 7 Mart sonrasında Satürn Balık burcuna geçecek 2025'in sonuna kadar. Bu da sizi aslında 8. ev geçişi de çok rahat değildir Satürn'ün ama en azından karşıt burcunuz değil diyeyim. Şöyle etkileyecek. Birincisi finansal anlamda doğru bir hesap kitap planlama yapmalı. Yani eşten, aileden gelen kaynak, para, miras konuları veya işte krediler, vergiler, ödemeler, belki sponsorluklar, burslar, bütün bunlarla ilgili bir tık daha sıkışık, kısıtlı bir sürece tabi olabilirsiniz. Çok fazla kural, kanun, takip etmeniz gereken mesele söz konusu olabilir maalesef ki. Bunun haricinde bir de aile içindeki sağlık temaları, kayıplar, krizler temalarını biraz tetikleyebiliyor. Haritanızda olumsuz bir geçiş yoksa sadece ruhsal anlamda krizli hissedersiniz. Değilse maalesef fiziksel anlamda bazı kayıplara da işaret edebilir ama böyle olmak zorunda değildir. Lütfen hemen kendinizi olumsuz kodlamayınız ama biraz sert bir geçiştir bu anlamda krizler anlamında. Yine de dediğim gibi ilişkilerden yana bir tık daha önünüzün açıldığı bir evre olacaktır. Bu sürecin içinde 20 Nisan tarihinde Koç burcunda bir tutulma var. Bu tutulmada tekrardan Mart ayıyla başlayan o girişimcilik enerjisini destekleyecek. Sanki böyle iş ortamınızda uzun süredir emek verdiğiniz günlük hayatınız, düzeniniz, çabanızda bir şeyleri sonlandırmak isteyeceksiniz. Yani ben bu işi bırakıp gidiyorum gibi, bu düzende çalışmak istemiyorum gibi, hayallerime gideceğim gibi böyle bir keskin bir yanı olacak. Tabii ki bunu oturtmak, planlamak Ekim aylarına kadar gökyüzünün geçişleriyle devam edecek. Ancak Ekim aylarını bulur diye düşünüyorum. Özellikle o süreci bulmasını da tavsiye ederim. Çünkü 23 Temmuz tarihinde burcunuzda bir Venüs Retrosu başlayacak. Eylül'ün ilk günlerine kadar devam edecek. 23 Temmuz öncesinde de Venüs-Uranüs kareleri var. Yani Temmuz-Ağustos aylarında ben neyi seviyorum, ne istiyorum, parasal dengemi nasıl kurarım, seviliyor muyum, ilişkilerim iyi mi, görünüşüm, itibarım yerinde mi? Bunlarla ilgili dalgalı olduğunuz ve aynı zamanda Geriye çekilip değerlendirdiğiniz, geriye çekilip değerlendirdiğiniz bir süreçten geçeceksiniz gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Bu süreci geçirip ondan sonra 14 Ekim tutulmasıyla beraber hayallerinize yönelik daha büyük, daha güçlü kararlar almanızı tavsiye edeceğim. Dediğim gibi 28 Ekim tutulması da zaten mesleki anlamda bir sıçrama, ilerleme imkanı getiriyor. İlişkilerde rahatlama var dedim. Evet, ama eğer ki hayatınızda biri yoksa 20 Şubat akabindeki günlerde o Venüs-Jüpiter birlikteliği keyifli bir flörtleri, görüşmeleri, başlangıçları destekleyecektir. Yine Nisan'daki ve Ekim'deki, Nisan'daki tutulma sert bence ama Ekim'deki tutulmayla beraber belki daha güzel iletişimin olduğu, ilişkinin olduğu, sirkülasyonun, konuşmanın, belki yeni bir şeyleri oturtmaya başladığınız bir evrede olabilir gibi duruyor. 7 Mart bir geçsin, ilişkilerden sınavlarımız bir geçsin. Ondan sonra yavaştan artık şeye de başlayabilirsiniz. Hani yeni bir ilişki arayışına da bence başlayabilirsiniz sevgili aslanlar. Umarım güzel ve keyifli geçer sizin için 2023 yılı. Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm.